60 saniyede E-Ticaret Pazarlaması bölüm 1. Eğer e-ticaret sitenizi yeni kurduysanız veya kuracaksanız mutlaka kullanmanız gereken 5 pazarlama türü var. 1. Arama motoru pazarlaması. Peki nedir bu arama motoru pazarlaması? SEO adıyla da bilinen internet sitemizi ve içeriklerimizi arama motorunun algoritmalarına uygun şekilde hazırlama ve arama sonuçlarında yükselme amacıyla yaptığımız çalışmaların tümüne arama motoru pazarlaması diyoruz. Arama motoru dediğim şey de aslında Google. Yandex ve Bing de kullanılıyor ama yüzde olarak çok düşük rakamlar. O yüzden asıl hedefimiz Google'da üst sıralarda çıkabilmek. Peki hangi anahtar kelimelerin popüler olduğunu, hangilerine çalışmamız gerektiğini nereden biliyoruz? Bunun için ise çeşitli araçlar var. Ben SEMrush aracını kullanıyorum ve size de tavsiye ediyorum. Ücretsiz hesap açarak rakiplerinizi inceleyebilir, kendi kategorinizdeki popüler anahtar kelimeleri öğrenebilir ve içeriklerinizi buna göre hazırlayabilirsiniz. Bu pazarlama yöntemi hızlı sonuç vermediği için aceleci girişimciler tarafından pek tercih edilmiyor ama güzel yanı şu, sonuçları çok daha kalıcı. İlk sonuçları görebilmek için bile aylarca uğraşmamız gerekebilir ama sonuçları almaya başladığınızda bunun ekmeğini yıllarca yiyebilirsiniz.